Ben map'i sevmedim. Yani map bana e, çok uygun bir map değildi. O yüzden e, bot zora karşı zor bota ağzıma nasıl vurduysa cümle kuramıyorum. Yani bizim durmadan e, bunu rahatsız etmemiz lazım. Bu abi işte bu sarkıt. Ya ben bunu arıyordum aslında da. Sarkıt abi. Mimar, e, mimardan devam etsem acaba? Şurada bir de eli sıkı var. Eli sıkı ile gireyim bu sefer. Mimar kazanamadı. Zor abi, yine zorda giriyorum lan. Zor bizim bak bu sefer bu sefer serisinden oynayacağım. Hemen abi hemen bu sefer e, şeye bak. Age of the işçi burada maden. Age of the işçi burada maden. Çabuk gel. Böyle bir rahatsız ederek bak adam hemen gelişmeye çalışıyor, görüyor musun? Şuradaki şu şeyleri kapatın ya. Burada boşluklar var. Arkaya doğru iyi sarkacağız ki savunmayı daha iyi atalım. Abi öne doğru iyice, iyice öne doğru bir şey yapmamız lazım bizim. Gitmemiz lazım ki savunma önde karşı. Bak lazeri vurdu muydu buraya kadar delmesin yani. Şundan bundan koyunca verimliliği çok düşük değil mi ya? Yan tarafları açık olma. Açarız açarız şimdi sıkıntı değil. Şöyle bir kaydır bakayım. Kaynakları hemen binalara da harcamak istemiyorum. Şu teknolojiden önce bir yapacağız tabi. Bir maden daha atmamız lazım ya. Beni tahrik etmeye çalışıyor. Beni tahrik edici atışlar yapıyorsun ya. Bir maden daha abi. Öne doğru iyice sarkıtalım şu, şu şeyleri. Hemen buradan savunma için şundan kuruyoruz. Daha sonra şu bir gelse. Bir gel, bir gel. Geldim mi? Tamam. Teknolojiden şimdi şunun gelmesi lazım. Bize iki bin şey lazım şimdi. Seri çarçur edeceğim adama bak. Attım, tamamdır. Şimdi hemen bir tane daha şuraya silah şeyi kuracağım ama onun için şundan atayım şu. Bir tane daha atayım. Bu ikisi savunmamız, bu da savunmamız olacak. Bize roket falan sıkarsa diye. Arada bir şeyler atıyor bize de. Bak şu sağda ne hangi açılara vurduğu da gözüküyor parlak bir şekilde. Görüyor musun? Çok uzağa atınca çok fazla açıya vuramıyor. O yüzden şuraya atıyoruz. Buralara şey koyacağım ya. E, roket tarzı bir şeyler koyacağım. Bak şuraları da hatta arttırayım. Bak şuraya şöyle, şuraya da iki tane şey koyacağım. Birazdan sebebini gösteririm. Şu bir gelse, şu bir gelse. Geldi mi? Geldi bak, gördün mü? Sen şimdi yalan olmadın mı oğlum sen? Görüyor tabii benim attığımı da. Bak bak ne yapıyor şu anda. Şöyle bir yoklama alayım o tarafa. Güzel. Bizim de silahımız varı gösterdik adamlara. Bak bak hemen karşıda hemen. Bir şeyler atıyor ya. Abi şuraya bir tane daha bundan. Bak şurayı, şurayı abi e, nasıl kaldırıyorduk lan bunları? Sağını solunu silince bu yok oluyor hocam. Olmadı böyle bu. Hop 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 yanlış yanlış dur. Nereye gittik ya? La bunların sağını solunu kaldırma vardı ya. Vuruyor vuruyor, zeki atış yapıyor ya. Önden bir tane şey istiyor. Bak şimdi. Abi mermimiz yokmuş. Niye atış edemedik ya biz tamir ettiğimiz için. Bunlar zarar görüyor işte ya. Onu nasıl açacağız biliyor musun? Şununla açacağız.
Bunlar roket olmadığı için abi, direkt mermi olduğu için öyle karşılanmıyor onlar. Şuraya bir şunu da atayım ya. Bu arada ben bir şey biliyordum ya. Sıkıntı yok, o gidebilir, sıkıntı yok. Şu an kaynağımız var. Şu an savaşacak bir şeyimiz var. Ya o alttaki kötü gitti ya. Daha koyar koymaz. Karşılıyor ya, o kötü oluyor. Ya bak görüyor abi, oraya pompalı koyduğumu görüyor ya. Heh, şu arka plan dayanağı şu. Koyacağım o pompalı oraya, atılacak o pompalı. Attırmıyor ki abi. Bot attırmıyor bana pompalıyı. Pompalıyı şuraya koyuyorum lan. İki kapı arkasına koyuyorum. Seni aşağılık seni. Seni aşağılık. Bak buranın iki tarafı açık, tamam mı? Onu gördün mü? Buraya abi artık enerji şeylerimiz yüzde seksen iki verimlilikle çalışacak. Daha fazla enerji getirecek bize. Daha fazla atış yapabilecek. Ya ya ya. Ya paşam. Hemen roketler bir deneme. Hemen kapıları kapatın ama. Hemen kapıları kapat. Bak kapıları kapatmazsanız yok olursunuz işte. Uuu, aa, bizim roketlerle olmuyor. Adam roketleri engellemenin yolunu bulmuş. Bizim yapmamız gereken şu pompalı. Pompalı var ya, biz pompalıyla gideceğiz. Bak benim şu an bunlar geldi. Bunlar çalışıyor ya. Ben fena bir şey oldum şu anda. Ama bak böyle, böyle olmaz bu iş. Sen de bir kapı arkasına geç lan. Adamı da vurdurtmuyorum. Kendim de vurmuyorum böyle. Abi teknolojiden şu teknolojiyi bir atın. Bir atın da ben şunu bir yalan edeyim ya. Aha ben de vurdum onun bir şey. Makinalar da önemli bak. İki tane pompalım geldi ya aynen. Of of of, yalan ettik orayı, yalan. Şimdi sen vurur musun? Sen vurur musun paşam? Vuramadın ama önemli değil. Tamirat tamirat kaldığı yerden devam. Pompalılar. Vurdum pompalı. Vurdun orayı. Güzel güzel zarar veriyorsun, güzel. Biz de vurdurtmuyoruz. Şu anda bizi tamam, şu an biz tamamız. Şu teknolojim geliyor bak, teknolojim. Bir pompalı yeri daha var mı ya? Bir pompalı yeri daha olsa fena olacak. Üç pompalıyla aynı anda. Aynı anda atın. Çok güzel, çok güzel. Kapıları kapatın bak. Bak depomuz dolmuş. Hemen depo yapmamız lazım şuralara. Önemli değil, önemli değil. Tutun, tutunun. Sıkı tutunun. Ya. Gördü orada pompalımı, vurdu ya. Bu pompalıyı da arkaya mı çeksem? Pompalıyı geliştirme var abi. Pompalıyı bir geliştirince ne oluyor lan? Pompalıyı geliştirelim bakalım. Şuraya da bir arka kapı abicim. Şunu, şunu var ya şunu. Onu bir değiştir ya. Vuramazsın paşam, vuramazsın. Bir şeyler, güzel bir şeyler yapmış o. Ulan şunu bir kaldır şuradan. Abi biz yüksek kalite teknolojiye geçeceğiz şimdi. Tamam, şunu şuraya at. Ya şu silahlardan şu pompalıyı. Aynen böyle.
Pompalılardan biri gibi. Bak bu pompalı gelişti artık. Buna ne oldu şimdi? Oo, gelişince daha bir iyi olmuş. Engelle roket. Engelle biz sıkalım. Biz de sıkıyoruz bak. Biz de sıkıyoruz. Güzel. Abi çok iyi karşılıyoruz şu anda. Oo, adam adam top yapmış. Biz de onu yapmaya çalışıyorduk şu anda ama. Şu topu bir yapabilsem. Topu, şunu bir kaldıracağım şuradan. Güzel, o kendiliğinden kalkmış oldu. Abi yine pompalı mı vurdu ya? Aa işte bu. Adam seri saldırıya geçti biliyor musun? Hemen karşılık hemen. Şu anda zor bir dönemdeyiz. Şuraya abi, şuraya şöyle bir tane daha şundan. Hatta top var ya abi. Şuraya bir top yap abi. Daha atmadık lan topu daha. Şu kapıdan bir tane daha lazım bize acil. üç yüz istiyor abi. Açılır kapanır kapı var ya, üç yüz istiyor. üç yüz. Lan yine yeniliyoruz lan. Şu topun bir gelmesi lazım. Bizim de karşılık verebilmek için. Ah be, alttaki iki teknoloji şeyimiz gitti. Abi çok iyi. Bu saldırıyı atlatmamız iyi oldu. Oy oy, deldiler lan. Ülkeyi deldiler. Top artık geleceğim mi top? Bak bir şeyler fırlatmaya çalışıyor. Oo, oranın gitmesi çok kötü oldu. O var ya, o ba- bayağı kötü oldu ya. Abi şunları bir geliştirelim ya. Ne istiyor geliştirmek için? Verdik artık. Ya top artık geleceğim mi ya? Gözünü sevdiğim ya. Bak bak bak. Hemen hemen oranın tamir olması lazım aynen. Abi karşılık verin güzel. Topum geldi mi benim? İşte bu abi. İşte bu. Sen burayı del, burayı del. Burada ne var ki? Şuraya bir demir atayım ya, delinmesin artık. Oğlum burası yanıyor lan, tutun. Abi şu bir top, aynı toptan bir tane daha atabilsem var ya çok çok iyi olacak. dokuz yüz istiyor. Karşılık ver, karşılık ver. Abi bak sen beni kızdırıyorsun ama. Abi şu toptan bir tane daha, işte bu. Abi aşağıyı full savunmaya şey yapıyorum şu an. Top ateş et, top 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 ateş et. Oy! Sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun kardeşim?
Sen ne diyorsun? Ben orayı göreceğim ya. Bak bak tam oradaki saldırıyı gördün mü saldırıyı? Geri gel lan. Bak sıkıyor burada bana, hemen engelliyorum. Adamın bir köy düzenine bakalım. Adama baksana aşağıda bak, buraya bak. Korkusuzca açmış önünü. Ben önünü kapattığım halde vuruluyorum ya. Altta bir topu var büyük. Sniper koymuş şuraya. Adam her yeri çok verimli bir şekilde kullanıyormuş ya. Bak bak bak, topla şurayı vurmuşum, yok etmişim. Tamir etmeye çalışıyor da paşam o zor. O tamir zor. Tam bir vuruş anıma gelebilir miyiz ya? Tam olarak e, roketimin nereden deldiğini işte bu abi. Önce oraya çalışmışım, sonra yok etmişim. Abi zor bot, zor bot böyle tokatlanır. Zor bot böyle tokatlanır. Güzeldi. Oyun böyle. İndirim döneminde kaç para iniyordu ya? on altı liraya mı iniyordu? Öyle bir şey iniyordu. Alıp oynanır ya. Böyle zevkli oluyor. Online'larında modları, bir sürü bir şeyleri var ama biraz zor tabii, zor. Çünkü hep böyle bir savunmada geçebilir hayatınız benim gibi. <laughs> Öyle olmasını istemiyorsanız <laughs> iyi öğrenirim. Botlar çok sıkıyor ama ya. Botlar öyle böyle değil yani. Yapay zeka yapmamışlar. Full sıkan bir şey yapmışlar. Baksana ama ne oldu sonu? Sonu ne oldu? Hiç. Hiç. Şunlar geliştiriyorduk bu arada, unuttum bak, ben birini geliştirdim sadece. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olup like atabilirsiniz. Amacım çok uzun sürecek videoları çok daha kısa ve çok daha dolu bir şekilde hazırlamak. Abone olduğunuzda da bu beni motive ediyor.